Evet, size e, skandal bir fotoğraf göstereceğim. İsrailli bir çift İstanbul'da Çamlıca Kulesi'ne çekmiş, etrafın fotoğrafını çekiyor. Tayyip Erdoğan'ın evinin fotoğrafını çekti diye e, gözaltına alınıp tutuklanıyor. Neye uğradıklarını şaşırıyor bu turistler. Daha sonra e, hani e, nasıl oluyorsa ikinci Brunson vakası tabii bu. İsrail devreye giriyor. Verin bu turistleri diyor. Bu, bu saçmalığı bırakın diyor. Apar topar cezaevinden çıkarılıp İsrail'e gönderiliyorlar. Uçaktaki fotoğrafları bunlar. Ya arkadaşlar el insaf ya. Memleketin haline bakın. Biraz evvel Selçuk Kozağaçlı'yı söyledik. Hukuksuzca yargılanıp içeride tutuluyor. Ama bir e, siyasi baskıyla İsrail devleti bırakın bu insanları, turistleri bırakın dediği zaman tutuklanan insanlar iki dakikada bırakılıp ülkelerine özel uçakla gönderiliyorlar. Daha sonra İsrail devleti de Erdoğan'a teşekkür ediyor. Memleketin hali bu işte. Böylesine skandal bir haldeyiz değerli arkadaşlar. Bu memlekette adaletin ağası bile yok. İşte hal ortada. İkinci Brunson vakası sessiz sedasız bir şekilde ülkelerine gönderilen daha dün cezaevinde olan kişiler bunlar. Bu ülkede adalet mi var Allah aşkına?